Merhaba, bugün bu destelerden bizlere ne mesajlar gelecek? Evet, 3 birine. Sen de gel, sen de gel. 2. Sen de gel. 3. Empati kurun, insanlara anlayışlı olmaya çalışın. Onları yaşadığı bu ya da yaşadığımız şu durumda biraz insanlara işte empati kurun, anlayış göstermeye çalışın. Biraz soğuksunuz bu dönemde. İnsanlara karşı ya da toplum olarak birazcık soğuk davranıyoruz. Biz insanlara sarılmayı seven bir toplumuz. Ama şöyle bir duruma geldik ki artık birbirimize sarılamıyoruz, selam veremiyoruz. Yani direkt psikolojik olarak herkes yıpranmış. Yani nerede görse mikroplu gibi davranıyoruz birbirimize. Öyle olmasak bile ya da yani biliyorsun hastalık değil ama insanlara biraz soğuk davranıyoruz. Meditasyon yap. Meditasyon yap. Bu süreyi meditasyonla değerlendir. Kendini ya da çevrendekilere yardım edebilirsin. Evet, diğer desteği seçenler için devam edelim. Sana rüyaların yardım edecek. Rüyalarına bak, yıldızlara bak. Rüyaların sana yardım edecek diyor. Sorduğun sorunun cevabı hayır. Bir soru sormuşsan, bir merak ettiğin bir şey varsa sorunun cevabı hayır. Şu an kendini asılmış gibi kötü hissediyorsun. Niye her işim kötü gidiyor diye düşünebilirsin. Hemen sana bir tekrardan kart destelerinden seçelim, karıştıralım. Evet, hoplayanları alalım. Hoplayan olursa. Çok güzel zaman. Hoplayanlardan sana zaman çıktı. Zamana bırak. Zamanın akışına bırak. Dikkatli olman gerekiyor. Kendi sağlığına dikkat et. Israrla bu kart düşüp duruyor ya. Bir kart düştü, onu kabul etmiyorum. Almıyorum. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Bakın, sağlığınıza dikkat edin. Ben de tabii.
Evet. Bir kart daha seçelim. Arkadaşlarına zaman geçir diyor kart bize. Hemen yukarı alayım ki görebilirsiniz. Arkadaşlarına vakit geçir. Bu süreyi evde kalabiliyorsan evde kal. Ve yani ailenle, arkadaşlarına zaman geçirmeye çalış. Kendini koru. Evet. Hoşça kalın.